Hira ile eğlence zamanı.
Aybüke, annem hazır mutfaktayken dinozor belgeseli açalım mı? Annem bana diyor ki her zaman korkarsın diye dinozor belgeseli açmıyor. Bir gün açalım mı?
Bana da diyordu. Evet.
Hadi açalım. Hadi.
Keşfedilmiş en gizemli dinozorlardan biri. Spinosaurus. Bir
Soracak ne var ki? Evet.
ve tek gecede
Yine dinozor. Aybüke saçmalama. Saçmalama ya.
İşte paleontolog
Sen televizyona bakıyorsun. Oradan görüyorsun dinozorunu.
en nadir bulunan, keşfedilmiş en
Aybüke ya ne oluyor? Korkuyor musun? İstersen değiştireyim bu diziyi. Sen çok
eksantrik bir aristokrat olan Ernst Stromer'ın kalesine.
Annem nerede? Balkonda mı? Sesimizi niye duymuyor? Anne! Anne!
1900
Efendim kızım. Aa, neredesiniz? Hira, Aybüke. Ne işiniz var orada?
Dinozor var!
Ne var?
Dinozor!
<laughs> Dinozor mu var?
Evet!
Siz ne? Ya ne arkası ne? <laughs> Siz ne yaptınız? Bir dakika dur televizyonda. Kızım siz ne izliyorsunuz? Dinozor belgeseli mi?
Evet.
Ya ben boşu boşuna demiyorum size. Hayal görürsünüz öyle şeyleri izlemeyin diye. Heh, hayal. Gelin bakalım şimdi nerede? Salonda mı? Görüyor musunuz?
Hayır. Şimdi yok. Boşuna korkmuşuz.
Ya anneler bir şey söylüyorsa doğrudur, tamam mı? Hadi şimdi ben size uygun bir şey açayım. Çıkın bakalım oradan. Sizi gidi kedicikler.